İki kız öğrencinin yaptığı ayinlerle olayların başladığı 129 nolu apartmanın hikayesi. 2009 yılında Antalya'da bir binaya Eylül ve Merve adında iki kız öğrenci taşınıyor. Bu iki kızın binadakilerle arası çok iyi, herhangi bir rahatsızlık vermedikleri için binadakilerle çok iyi anlaşıyorlar. Kızlar taşındıktan birkaç ay sonra alt komşuları namaz kılmak için odasına gidiyor. Kadın namazını kılarken seccadeye baktığında kırmızı sıvı dolduğunu görüyor, ellerine bakıyor, ellerinde de aynı şeyler var. Kadın direkt çığlık atmaya başlıyor. Öyle bir çığlık atıyor ki hatta komşular bile kadının sesini duyuyor. İçeride televizyon izlemeye devam eden kocası da kadının sesini duyunca odasına dalıyor. Karısını tırnaklarıyla tüm yüzünü parçalamış halde buluyor. Kadın kocasını görünce baygınlık geçiriyor. Ardından ambulans geliyor, kadını hastaneye kaldırıyorlar. Kadın 2 hafta boyunca hastanede yatıyor, tedavi görüyor. O sırada da komşuları Burcu diye bir kadın var. Burcu bunları ziyarete geliyor. Kadın 5. katta oturan kızların yaptıkları şeyler dolayısıyla başına bunların geldiğini söylüyor ama kadın onları çok sevdiği için inanmıyor. Doktorlar kadına sen sinir krizi geçirmişsin diyor, birkaç ilaç veriyorlar, kadını evine gönderiyorlar. Kızlarda bir farklılık olduğuna emin olan Buket kızların evini izlemeye devam ediyor. Bir akşam yine kızları izlemek için penceresine gittiğinde kızların evlerinden loş bir ışık geldiğini görüyor. Biraz daha dikkat kesilip içeri baktığında ise tavandan sarkan kediler olduğunu görüyor. Burcu bunun üstüne direkt komşuların yanına gidiyor, gördüklerini onlara anlatıyor. Komşular da artık bu kızlardan bir işkillenmeye başlıyor. Her gece onların evini gözetlemeye başlıyorlar. Komşular bir zaman sonra akşam vaktinde karanlıkken içeri 3 kişinin girdiğini görüyor. Bunların kafasında şapkalar var. Bu yüzden de cinsiyetlerini çözemiyorlar. Bir akşam apartman görevlisi çöpleri toplamak için binaları dolaşırken en son onların katına gidiyor. Kapılarını çalacakken içeriden gelen sesleri fark ediyor. En sonunda kapıyı tıklıyor, kapıyı Eylül açıyor. Bina görevlisinin anlattığına göre Eylül kapıyı açtığında göz altları mosmor ve ellerinden kırmızı sıvılar akıyor. Dudak kenarlarından da aynı şekilde. Adam tabii dona kalınca da Eylül bunu fark ediyor. Diyor ki ben diyor akşam yemeğine koyun eti yaptım, o yüzden böyleyim. Çöp yok diyor, kapıyı kapatıyor adamın suratına. Görevli apartmanın girişine iniyor, biraz kendine gelmeye çalışıyor, ardından da polisi arıyor. Polis geldiğinde de yukarı çıkıyor kızları kontrol etmek için ama herhangi bir şey bulamadık deyip geri gidiyor. Birkaç gün sonrasında bina sakinleri akşam yemeklerini yemiş televizyon karşısına geçmişlerken bir anda televizyonlar açılıp kapanmaya başlıyor. Bunun ardından binadan değişik sesler çıkıyor ve sallantı başlıyor. Bunun üstüne bina sakinleri korkudan kendini dışarı atıyorlar. Herkes ne oluyor diye kapıda birbirine bakıyor. Sadece bir daire eksik ama bu da kızların dairesi. Bina sakinleri de bu kızlar niye inmedi, her şey bunlar geldikten sonra başımıza gelmeye başladı diye sinirlenip yukarı çıkıyorlar. Kızlar da kapıyı açtıktan sonra aralarında bir kavga çıkıyor. Bir haftanız var, bu daireyi boşaltacaksınız diyorlar bunlara. Bunun üstüne aileler evlerine dağılıyor. Kızların taşınmasına artık birkaç saat kalaya kadar hiçbir problem yaşanmıyor binada. Daha sonrasında mahalleden gelen seslerin olduğunu fark eden bir komşu pencereye çıkıyor. Bu seslerin de kızların evinden geldiğini fark edince oraya dikkat kesiliyor. İçeri baktığında kızların çığlıklar attıklarını, bileklerine zarar verdikleri ve duvarları T harfi yazdıklarını görüyorlar. Seslerin artmasıyla beraber bina sakinleri de ne oluyor diye kızların evine çıkıyor. Tam bu sırada da binada bir deprem daha başlıyor.
Bunun ardından bina boşaltılıyor, polis aranıyor. İçlerinden bir tanesi de kazan dairesini kontrole gidiyor. Olay yerine gelen polisler ilk önce kazan dairesine bakıyorlar, oranın çökmüş olduğunu görüyorlar. Ardından da kızların evine çıkıyorlar. Polisler kızların evine girdiklerinde her bir çizgi üzerinde duran kedileri, kızların bedenlerini buluyor. Polisler kızların bedenleriyle beraber oradan ayrılıyor. Aileler de daha sonrasında karakola ifadeye çağrılıyor. Komşular ilk ifadelerinde birebir her şeyi tek bir ağızdan yayılmış gibi anlatsalar da daha sonrasında ifadelerini değiştirmeye başlıyorlar. Daha sonrasında uzmanlar o bölgede olan depremleri araştırıyorlar ama o gün orada herhangi bir deprem olmamış. Daha sonrasında bina sakinleri kazan dairesinde olan şeyden dolayı tazminat almak için bunları kafalarından uydular deseler de bu durum Türkiye'deki esrarengiz olaylar denince akla ilk gelen şeylerden biri olarak kalıyor.